Hey, hola, hola, hola. Merhaba dostlar. Ezhel sakal videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ezhel sakal tıraşı. Kayıtta mıyız? Galiba. Evet, başlıyoruz. Öncelikle anlatalım tıraşımızı. Ezhel sakalı bu çenede beliren şu kısma kadar olan bir sakal. Şu kısımdan şu kısma. Onun dışındaki bütün bölgeleri alacağız dostlar. Evet. Görüyorsunuz. Top sakala pek fazla dokunmuyoruz. Bu kısımları kesebiliriz ama. Eskiden sakallarımı bu çizgide kesiyordum, şu şekilde, şu çizgide. Gayet de iyi oluyordu. Ama artık kesmiyorum. Yeah. Bu nasıl sevda, bu ne destan? İçki, hep bilen. Piyasaya hadi Beşiktaş, hadi yaşama. Bir saniye. Evet, şimdi püf noktaya gelmiş bulunmaktayız. Evet, bıyıkları da keselim. Burnuma kaçtı kıl. Evet, burada püf nokta şu kısımları almak. Şu kısımları, şu kısımdan yukarısını, şuradan yukarısını, şuradan yukarısını alabilmek. Yapıyoruz. Oh yeah. Böyle aldık.
Ah! Makine arıza verdi, bir saniye. <laughs> Müthiş çalışıyor makine. Şimdi burayı da biraz kesiyoruz. Bu şekilde. Biraz oval olmasına dikkat edelim. Oval kesmezsek Ezhel olamayız. Hayatım boyunca. İşte görüyorsunuz. Oldu. Koa koa koala. Kapı bütün pençe. Come on my way. Evet dostlar, görüyor musunuz bilmiyorum. Püf noktalar buralar. Şuradaki oval kesim çok önemli. Oval kesmeliyiz. Onun dışında çok bir numarası yok. Evet. Ezhel sakalımızı bırakmış bulunmaktayım. Şimdi birkaç rötuş yapacağım. O yüzden videoya ara veriyorum. Evet dostlar, videonun ikinci kısmına hoş geldiniz. <laughs> Birazcık komik bir sıfatım var. Evet, jiletle Yani inanılmaz. Hayır, bu çalmasın. Bunun çalmasını istemiyorum. Neyse. Yüzümüzü yıkayalım. Ve son haline bakalım. Evet, görüyorsunuz dostlar. Bu videoda bu kadar. Ezhel sakalını elde ettik ovallikle. Buradaki keskin hattı görebiliyorsunuz umarım. Burada da öyle bir şey var. O kadar keskin değil, biraz daha buradan bırakabilirim ama buradan da sakal çıkmıyor. Yapacak bir şey yok. Evet. Bu kadar da videomuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olabilirsiniz. Video yorum da yapabilirsiniz. Fikirlerinizi ve görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Herkese hoşça kal. Elimi kurulamam lazım videoyu durdurmam için. Bir dakika. Evet, peace out.